Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki konumuz, bir izleyicim demiş ki yemek yiyemiyorum, çok üzgünüm, bu konuya bakar mısın demiş. Tabii ki seni anlıyorum. Hemen bakıyoruz açılımına. Şimdi e, sorumuz şu, arkadaşlık açılımı bu. Yani çevre ve sosyal hayatla ilgili başlığın altında bulacaksınız. Arkadaşlarınız size neden küstü? Ee, barışma olur mu? Ee, bu barışma için siz bir şeyler yapabilir misiniz? Ve bu barışmanın ilahi bir misyonu var mı? Ya da bu küslüğün aslında bir ilahi misyonu var mı? Neyi anlamanız gerekiyor? Ne anlam çıkarmanız gerekiyor? Size mesaj ne ilahiden bununla ilgili? Buna bakacağız. İki destemiz var. İlk destede malahit, ikinci destede de böyle bir pembe kuars, koyu pembe kuars. İkisi arasında odaklanıp seçin. Arkadaşlarınız size neden küstü? Barış var mı ufukta? Ve e, siz neler yapabilirsiniz? Bu küslüğün, bu barışmanın ilahi misyonu ne olacak? Evet, ben hemen malahit seçenlerle başlıyorum bakalım. Değnek habercisi ters, tılsım ası ters, değnek üçlüsü ve tılsım habercisi şimdi. <clears throat> Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlarınız size e, bir insan yüzünden küstü. Birisi var, sizin hakkınızda yanlış bilgiler taşıyor, dedikodu yapıyor, İnsanların içine tatsızlık ve şüphe ekiyor. Şimdi burada Koç, Aslan, Yay ve Boğa, Başak, Oğlak enerjileri çıkmış.
Siz yani bir taraf bu burca mensup olabilir. Diğer dedikodunuzu yapan, yanlış haber veren taraf da diğer belki gruba mensup bir insan. Öyle de alabilirsiniz. Ya da siz belki her iki gruba da dahil değilsiniz. Ne ateş ne toprak. O zaman sizin hakkınızda bu konuşmayı yapan kişi ateş ya da toprak grubuna mensup anlattığım burçlardan birisi olabilir. Şimdi birisi sizin hakkınızda bir skandal çıkarmış. Maalesef ki sizi güven vermeyen bir insan olarak göstermiş. Yani arkadaşlarınız size güvenemeyeceklerini düşünmüşler ya da kolayca kalp kırabilen, uyumsuz, gruba uymayan, arkadaşlarınıza uymayan bir insan gibi gösterilmişsiniz. Ee, mesela burada gidilecek bir yer varmış, siz ertelemiş olabilirsiniz, iptal etmiş olabilirsiniz ve bir bahaneniz olabilir. Bu bahaneyi yalan olarak göstermiş bu yanlış kişi mesela, öyle söyleyebilirim. Daha çok böyle bir hikaye çıkıyor. Veya sizin bir maddi ya da bir, e, gidilecek bir yer konusunda bir yalan söylediğinizi söyleyen bir insan var sizin hakkınızda. Ve bunu dedikodu şeklinde yayıyor bu kişi. Yani maddi veya yolculuk konusu. Hep böyle bir şey çıkıyor ya da her ikisi birden. Ee, bununla ilgili, e, gerçekten de bu, e, kişinin yaptığı dedikoduya sizin arkadaşlarınız inanıyor. Belki de bir grupsunuz, arkadaş grubundan bir insan da olabilir ama net bir şekilde bu kişi sizi sevmiyor. Sarışın, renkli ya da siyah saçlı gibi bir insanı veriyor ve daha çok bir kadın enerjisi veriyor, dişil enerji. Bu insanın söylemleri yüzünden, bu insanların söylemlerine inanan arkadaşlarınız yüzünden bir küslük yaşanıyor şu anda. Burada, e, bir şekilde aslında bu insan sizin yerinizde olmak istediği için bu dedikoduyu yapıyor. Ama burada size engel olamayacak. Sizin arkadaşlarınızla bir barışmanız olacak. Hatta bununla ilgili isterseniz bazılarınız adım da atabilirsiniz. Yani kendinizi, güvenilirliğinizi kanıtlamak için bir adım atmak istiyorsanız, ortadaki yanlış anlaşılmaları gidermek istiyorsanız siz arkadaşlarınızla bir buluşun, görüşün önümüzdeki üç hafta içerisinde. Eğer ki yok ben adım atmayacağım, adım bekleyeceğim derseniz yine şunu söyleyebilirim. Burada bir barışma olacak net bir şekilde, arkadaşlarınızla bir orta yolu bulacaksınız. Onlar sizi anlayacaklar, size tekrar güvenmeye başlayacaklar ve bu konuda gerçekten de arkadaş grubunuzdan tekrar destek göreceksiniz. Ama sizin hakkınızda bu sefer bu dedikoduyu yapan kişi çıkarılacak.
Çünkü aslında ilahi misyon oymuş. Yani o yanlış kişinin yüzünün gerçeğe çıkması gerekiyormuş. Ve o kişi sizin arkadaş grubunuzdaysa dışlanacak, dışarı çıkarılacak, e, gibi görünüyor şu an için. Burada özellikle de bazılarınız için gerçekten de, e, bir saniye hemen geliyorum. Camı biraz itmem gerekti, kusura bakmayın kedi kaçmasın diye. Şimdi burada gerçekten de şöyle bir durum söz konusu. Asıl bu arkadaşlıkla ilgili blokajın oluşmasına sebep, eee, bir başka kişi ve ilahi misyonu, şu anki küslüğünüzün ilahi misyonu tam olarak da bu yanlış kişinin aradan çekilmesi gerekiyor diyor. Yani burada bu insan, sizin arkadaşlarınızla aranızı bozan insan bu denkleme uymuyor. Ve ilahi sistem istiyor ki bu kişi aradan çıksın. Zaten herkesin içine de sizinle ilgili şüphe tohumları ekiyor. Halbuki güvenilmez olan kişi kendisi. Ve burada, e, bu kişinin gidişiyle birlikte siz arkadaş grubunuza ya da işte arkadaşlarınıza geri dönüyorsunuz. Ve bir barışma sağlanıyor gibi göründü bende. Evet, burada bir mucize olacak. Hatta hiç beklenmedik bir şekilde tekrar karşı karşıya gelebilirsiniz. Ve sizin güvenilirliğiniz kanıtlanacak. Siz emniyetli, güvenilir bir insansınız. Size inanacaklar. Ve burada tekrar bir denge kurulacak. Şu an için sadece rahatlamaya odaklan ve kendine özellikle de işte, e, sınırlar koymayı öğren diyor. Özellikle mesela yanlış insanlar varsa bu kişileri siz de yavaş yavaş hayatınızdan çıkarın. Mesela belki de, e, size, sizin tarafınızda da yanlış insanlar var. Size de birileri mesela arkadaşlarınız hakkında dedikodu getiriyor. Bu, bu tip yanlış insanları, e, hayatınızdan çıkarın. Empati kurun. Bakın bu çok önemli. Şimdi sizin önümüzdeki günlerde sevilme ihtiyacınız çok fazla olacak. Biraz arkadaşlar tarafından dışlandığınız için eksiklik hissedebilirsiniz. Ama bu noktada arkadaşlarınızla empati kurmayı öğrenmeniz çok önemli olacak. Kendinizi biraz umutsuz ve çaresiz hissedebilirsiniz bu noktada. Ama amacına odaklanmaktan vazgeçme. İstediğini kendine çekmeye çalış ve en iyi sonucu um diyor. Yani aslında olumlu sonuçlanacak. Eğer ki barışmak istiyorsanız arkadaş grubunuzla net bir şekilde barışacaksınız. Şimdi bu karta bir bakalım bakalım. Hilal kartı çıkmış.
Ee, bu kart özellikle bir, e, azalma dönemini gösterebilir. Yani arkadaş grubunuzun içerisinde, arkadaşlarınızın içerisinde bir azalma olacak. Evet, siz gruba döneceksiniz ama çıkan kişiler olacak anlamına da geliyor. Bu zor gibi zaman, zor bir zaman gibi görünse de yılmayın diyor. Mesaj, aslında kartın mesajı bu. Bu zor bir zaman gibi görünse de yılmayın. Hep böyle devam etmeyecek. Her şey gibi ay da döngüsel olarak ve hızlı hareket eder. Öyleyse derin bir nefes alın, rahatlayın ve tekrar artış zamanının geleceğini bilin. Yani arkadaşlarınızla görüşmeleriniz bu kişinin çıkışından sonra, aranızdaki, e, engel olan kişinin çıkışından sonra artacak hatta. Düzelmeler olacak, öyle söyleyeyim. Yani bu kişi biraz fitne yapmış ve aranızın açılmasına sebep olmuş. Hatta siz belki de uzun zamandır fark etmemiş olabilirsiniz. Şimdi burada diyor ki adım atmak isteyenleriniz için özellikle hisle, hissettiğin bazı konular var. Yani bazı konularda senin kendinin bir başkası tarafından kötülendiğini fark ediyor olabilirsin. Eğer ki şu anda içgüdüsel olarak hissettiğin bazı şeyler varsa bunlar doğru. O yüzden bir çözüm bulmak istiyorsan burada belki de, e, hani arkadaşlarına senin adım atman daha doğru. Çünkü burada aslında hiç beklenmedik bir yerde karşılaşabilirsiniz. Ama eğer ki bu arkadaş grubuyla artık görüşmek istemiyorsanız, ki bu da sizin tercihiniz, yeni insanlarla da tanışacaksınız bakın. Kendinizi bu kişilerle kısıtlamayın. Ama burada diyor ki şimdi arkadaş grubunuz içerisinde aslında siz çok seviliyorsunuz. Hatta sizin, e, böyle birazcık farklı bir duruşunuz var ve, e, bu kişi biraz bunu kullanıyor. Yani arkadaşlarınızla sizin aranıza giren kişi sizin o gruba uygun olmadığınızı ya da sizin arkadaşlarınıza uygun olmadığınızı söylüyor onlara. Ee, evet diyor, arkadaşların seni ilk etapta tanıyamamış olabilirler. Senin sevgi dolu ya da güvenilir olduğunu. Ama sonradan aslında anlayacaklar gibi bir mesaj da veriyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.
Kılıç kraliçesi, tılsım dokuzlu, kılıç sekizli, değnek ası. Hmm. Ee, burada birazcık arkadaşlarınız sizin tavrınızdan rahatsız olmuş diyebilirim. Burada yoğun bir böyle kova terazi ikizler enerjisi var. Ee, sizin söylediğiniz bir şeye ya arkadaş grubunuzun tamamı ya da arkadaşlarınızdan bir tanesi çok alınmış, çok kırılmış ve aklından çıkaramıyor ve sizin kendinizi çok üstün gördüğünüzü ya da sizin kendinizi onlara layık bulmadığınızı düşünüyor ya da gerçekten size çok kızmış. Ee, hani sizin konuşmalarınızın affedilebilir olduğunu ya da yenilir yutulur olduğunu düşünmüyor ya da sizin arkadan konuştuğunuzu, bakın bu da olabilir. Sizin onun arkasından konuştuğunuzu düşünüyor. Ve burada sanki konuşurken siz onu yeriyorsunuz. Yani kendinizi üstün gösteriyorsunuz, onu yeriyorsunuz. Söyledikleriniz bu insanın aklından çıkmıyor veya bu insanların aklından çıkmıyor ya da davranışlarınız, hareketleriniz. Mesela burada siz bulunduğunuz gruba ya da arkadaşlara ağır gelecek bir hareket veya söylemde bulunmuşsunuz. Bu biraz o grubun içerisinden, özellikle de yine kova terazi ikizler enerjisi bir insan tarafından abartılmış da olabilir. Belki de siz bu kadar büyük bir harekette bulunmadınız. Şu anda bilmiyorsunuz durumu ama bir şeyler oldu aranızda ve siz arkanızı dönüp gittiniz. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz ne oldu diye. İşte burada sizin yaptığınız bir hareket, konuştuğunuz bir söylem, e, büyütülerek, yanlış diyemem burada ama biraz abartılarak, e, ve manipüle edilerek birilerine anlatılmış olabilir. Ve burada, e, bir şekilde hani siz artık sanki öyle bir, e, duruma girmişsiniz ki siz de arkadaşlarla görüşmek istemiyorsunuz. Yani siz de gurur ve ego çalıştırıyor olabilirsiniz. Ve sizin hakkınızda, hatta arkanızdan buradaki arkadaşlar, o ne kadar havalandı, o influencer kartı bakın bu, o ne kadar ünlü gibi davranıyor, influencer gibi, o bizi tanımaz artık o zaten falan gibi konuşmalar geçiyor olabilir. Hatta birbirinizi engellemiş vesaire görüşmüyor olabilirsiniz. Şimdi burada sizin atabileceğiniz bir adım var. Siz bir barış dalı uzatabilirsiniz eğer ki, e, arkadaşlarınızı kaybetmek istemiyorsanız.
E, bu çok olumlu karşılanmayacak ama yani bu grup veya bu insan size cephe almış durumda şu anda. Hani atacağınız adımın onlar nezdinde ya da o kişinin nezdinde çok bir anlamı olmayacak. Tekrar bir kavga, tartışma çıkabilir ya da sözlü atışma çıkabilir. Çünkü siz bayağı bir, e, bu hareketle birlikte gözden düşmüşsünüz. Hatta arkadan konuşan insan durumuna da düşmüşsünüz gibi görünüyor bende. Şimdi bunun, e, tabii ki ilahi bir misyonu var. E, bu grup, bu gruba göre, yani bu arkadaşlara göre, e, siz birazcık daha farklı bir insansınız. Yani, e, yetiştirilme tarzı olabilir bu. Biraz sizi bu insan veya bu insanlar, bu arkadaşlar üstün görüyorlar. Yani ve endişeleri o zaten tam olarak. Yani sizi tam kabullenemiyorlar ve bunu hatta şey diye düşünüyorlar. Mesela siz bunu hayatım benim daha düzenli, disiplinli, ben daha sadakat bekliyorum, mantıklı bir insanım gibi açıklıyor olabilirsiniz ama ya da daha farklı yetiştirildim gibi açıklıyor olabilirsiniz ama onlar mesela sizi bencil, ukala, işte umursamaz ya da işte ünlü gibi davranıyor, artist falan gibi lanse etmeye çalışıyor olabilirler ve sizin onların, e, yolundan gitmediğinizi düşünüyorlar. Yani siz akışın tersine yüzüyormuşsunuz. Hani, e, istediğiniz kadar sanki bu insanlara adım atın, barışmaya çalışın ya da ne yaparsanız yapın, bu insanlar sizi kendi gruplarına, kendi akımlarına uygun bulmuyorlar. Sizin farklı bir, e, yoldan gittiğinizi düşünüyorlar kendilerine nazaran. O yüzden aralarına kabul etmeleri ya da tekrar bir barışma olması biraz zor görünüyor. Aslında, e, bu burada ilahi misyon da şu. Siz bu insanlarla maalesef akıntıya kürek çekiyorsunuz. Siz bu ortama hiçbir şekilde uymuyorsunuz ya da bu arkadaşınız her kimse, e, siz ak derken o kara diyor. E, siz, e, işte bir şey söylüyorsunuz, onlar bambaşka bir şeyle cevap veriyor. Yani, e, öyle bir durum var ki siz o arkadaş grubunun içerisinde isyankar kalıyorsunuz. Hani ya da, e, zaten kendi başına takılan kişi gibisiniz. Yani kendi özerkliğinizi ilan etmiş gibisiniz. O yüzden, e, buranın aslında ilahi misyonu uymadığınız bir ortamdan artık enerjisel frekans olarak zaten oraya uymuyorsunuz. Bu insanlar o sebeple sizin hayatınızdan yavaş yavaş çıkmaları da gerekiyor zaten.
Evet ama sizin en büyük korkunuz maalesef dışlanmak ve işte bunu kaldıramıyorsunuz ve tam da bu noktayı şifalandırmak gerekiyor. Yani hassasiyetlerini onurlandır, kendini geri çek ve şifalanmaya odaklan diyor. Ancak o zaman başkalarına destek olabilirsin. Şimdi siz bu konuyu o kadar dert etmiş olabilirsiniz ki psikolojik veya fiziksel rahatsızlanabilirsiniz de. Dikkat edin. Çünkü bu insanların hani barışmak için adım atmaya çalışırsanız sanki sizi incitmek için de yapacakları hareketler olacak. Çünkü sizin onları bilerek incittiğinizi falan düşünüyorlar. O yüzden belki de bu ortamda artık olmamak, kendinizi iyileştirmeye odaklanmak sizin için daha iyi olabilir. Yani ilahi misyon biraz kendinizi şifalandırmayı ve size iyi gelmeyen ortamlardan ayrılmayı bilmek. Bu ortamda ancak üzüntü duyarsınız. Yani bu, bu sıralar sizin için keder ve elem birazcık günleri. Sizi merak ediyor bu insanlar. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne yapacaksınız diye. Ama siz bu küslüğü bir aslında kutsanma, bir hediye olarak, ilahiden gelen bir hediye olarak almalısınız. Yani bu insanlarla artık aynı frekansta değilsiniz hiçbir şekilde ve burada belli bir bilinç seviyesine gelmelisin, anı yaşamalısın, düşüncelerinin farkına var, işaretler ve rehberlik alıyorsun, işaretlere okumaya çalış dedi. Şimdi siz muhtemelen bunu bir işaret olarak görmüyorsunuz. Hatta, e, bir hediye gibi değil de ben, ben neden bunu yaşıyorum diye sorguluyorsunuz. Bir süre sonra belki de anlayacaksınız bu insanlar sizin hayatınızdan neden çıkmış ya da neden çıkması gerekiyor ya da bu insanlara neden elveda demeniz gerekiyor. İşte burada ahit sandığı kartı. Bakın bu çok önemli bir kart. Her insanla doğduğumuzdan itibaren anlaşmalarımız olduğu ve ruhumuz dünyaya gelirken bu anlaşmaları yaptığımız anlamına gelir. Bu kart, e, ikiniz arasında, yani ruhlar arasında bir yasal sözleşmeyi, e, gösterir. Mesela bu arkadaşınız olan kişi ya da kişilerle sizin aslında karmanız olabilir. Ve bu kişiler karmik oldukları için sizin hayatınıza bir ders vermek için gönderilmiş kişiler olabilirler. Ve bu taahhüt yerine geldikten sonra da bu arkadaşlık bitebilir. Bu kart da yine o anlama gelir. Yani sizi en yüksek amacınıza ulaştırmak adına, size hayat dersleri vermek adına bu arkadaşlığı yaşamış ve sonuna gelmiş olabilirsiniz şu anda. O yüzden belki de bu desteği seçtiyseniz çok da zorlamanızın bir anlamı yok. Ee, özellikle de burada hani Sizi geliştiren dersler alabilirsiniz mesela bu insanlardan. Bunlarla yüzleşebilirsiniz. Eğer barışmak isterseniz belki ters tepkiler alacaksınız. Ama belki de bu da gerekiyor. Yani karmanızın çözülebilmesi için belki de hani eğer ki adım atacaksanız belki de bu da gerekli. Belki de ters bir tepki de görmelisiniz. Ondan sonra kendinizi geliştirip, değiştirip yenileyeceksiniz. Bu da mümkün. Bazı insanlar çünkü ders alana kadar aynı şeyleri tekrar edebiliyorlar. Ama bu desteği seçtiyseniz, e, biraz bu arkadaşlar sizin için karmik kişiler olabilir. Ve şu anda yaşadığınız sizin için bir hayat dersi belki de. Ve sonrasında da bu arkadaşlarla yolunuz kesilecek olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.